Herkese selamlar arkadaşlar. beş Mart iddaa tahminleri videosuyla karşınızdayım. Bugün sizler için iki mücadele seçtim. Konyaspor Galatasaray, Nice Paris Saint Germain mücadelelerini ele alacağız ve bu iki mücadeleden bir kombin oluşturacağız. Çok da fazla uzatmadan şöyle hemen mücadelemize geçelim. Bu arada arkadaşlar hafta sonunu değerlendirmek, canlı bahisten ve ekstra kart, korner gibi normal bahis sitelerinde olmayan bahisleri değerlendirmek isteyen arkadaşlar videonun açıklama kısmında bir Telegram grubumuz var. Oradaki linkten grubumuza gelerek yoğun bültenlerde gün boyunca canlı bahisleri takip edebilirler. Şimdi Konyaspor Galatasaray mücadelesine gelecek olursak şöyle bir puan durumunu inceleyelim ilk olarak. Konyaspor Lig'de ikinci sırada kırk dokuz puanla, Galatasaray on ikinci sırada otuz beş puanla. Artık Trabzonspor şampiyon oldu diyebiliriz. En yakın rakibi Konyaspor'la arasında arkadaşlar kaç puan farkı oldu? üç puan desek elli dokuz. Hani bayağı bir puan farkı oldu. Ee, Konyaspor son haftalarda oldukça kötü arkadaşlar. Uzun zamandır kazanamıyorlar. Şöyle bir bakalım. Bakın Fatih Karagümrük Kupada beş dört yenildiler. Trabzonspor'a iki bir yenildiler. Kasımpaşa ile dört dört kaldılar. Başakşehir'e iki bir yenildiler. Alanyaspor'a beş bir yenildiler. Oldukça kötü bir gidişatları var ama gol atıyorlar. Hani skor üretme konusunda sıkıntı yaşamıyorlar ama kalesini gole kapatmada ya da skor üstünlüğü korumada gerçekten büyük problemler yaşıyorlar. Galatasaray'a baktığımız zaman Galatasaray'da bir türlü kazanamıyordu. Fatih Terim gitti, Torrent geldi vesaire vesaire yine kazanamıyordu. Ama son olarak artık bir şekilde son iki mücadeledir penaltılarla da olsa kazanmaya başladı. Ha şimdi bunu ben Galatasaray penaltılarla kazanıyor demiyorum tabii ki. Hani penaltı pozisyonunda da en azından penaltılar var mıdır yok mudur tabii ki tartışılır ama hani sonuç olarak Galatasaray o penaltı pozisyonlarına giriyor. Yani o topu ceza sahasına sokabiliyor ki penaltı pozisyonlarını alabiliyor. O yüzden bu da oyun anlamında e, artı yönde bir şeyler kattığının göstergesidir. Şimdi bu mücadelede oranlara baktığımız zaman maçın favorisi Konyaspor. iki on iki, iki doksan beş beraberlik, iki elli Galatasaray'ın oranı var. Arkadaşlar ben bu mücadelede taraf bahisine girmeyi hiç risk, risk, hmm, gereksiz buluyorum, riskli buluyorum, hiç gerek duymuyorum. Onun yerine son haftalarda son beş maçını kazanamamış bir Konyaspor var. Çok gollü mücadeleler geçiren bir Konyaspor var. Gol atan ama kalesini gole kapatamayan bir Konyaspor var. Galatasaray'a bakıyorsunuz. Şöyle hemen bakalım. Galatasaray. Bakın bir bir, bir bir, üç iki, dört iki. Oldukça gollü mücadeleler geçiyor. Savunmada zafiyeti var. Hücumda da bir şekilde atıyor. Gerek penaltı olsun gerek bir şekilde olsun. Gomis'in de takıma katılması Galatasaray'ı hücum anlamında gerçekten güçlendirdi. O yüzden ben bu mücadelede en garanti bahisin iki takımın da birbirine gol atacağını düşünüyorum. Aralarında oynanan son iki maç bir sıfır bitmiş. Karşılıklı gol olmamış. Artık bir karşılıklı gol zamanının geldiğini düşünüyorum. O yüzden ben bu mücadelede iki takımın da birbirine gol atacağını düşünüyorum. Bu mücadele için benim tercihim şöyle bir elli beş orandan karşılıklı gol var şeklinde.
İkinci mücadelemiz Nice Paris Saint-Germain mücadelesi. Bilenler bilir, beni eskiden beri takip edenler varsa ben Nice'i her zaman Paris Saint-Germain'in belalısı olarak e, tabir etmişimdir. Şöyle puan durumuna baktığımız zaman Paris birinci, muhtemelen şampiyon olacak o da altmış iki puanda. Arkasında kırk yedi puanla Marsilya, onun arkasında kırk altı puanlı Nice var. Şimdi Marsilya, Nice, Rennes gibi takımların rakibi Paris Saint-Germain değil şu an lig hedefi olarak. Hani normal rakipleri tabii ki ama lig hedefi olarak rakipleri değiller. E, Nice'in hedefi kim burada? Marsilya. Nice Paris Saint-Germain karşısında bir puan alırsa oldukça hani sürpriz bir puan olur. Bakıldığı zaman mücadelelere çıkan takımlar hani Paris mücadelelerini yüzde altmış oranla hani kaybetme gözüyle sahaya çıkıyor diyebiliriz. Çünkü karşınıza Neymar, Mbappe, Di Maria, Messi hani gerçekten rüya gibi kadrosu olan bir takım var. Hani Paris'e karşı üç puan alma hedefleri tabii ki olabilir ama hani genel bir plan yaparken o maça ben çok fazla üç puan yazdıklarını düşünmüyorum rakip takımların. Şimdi bu mücadelede arkadaşlar şöyle bir karşılaştırmalarına bakalım. İki takım arasında oynanan son iki maç golsüz eşitlikle bitmiş. Hani bu mücadelede bakın iki mücadelemizde de son iki maçlar golsüz geçmiş ama ben bu mücadelenin golsüz geçeceğini düşünmüyorum. Baktığımız zaman Nice son haftalarda gayet iyi gidiyor. Aldığı puanlar olsun, buraya kadar geldiği puanlar olsun. Nice hücum anlamında daha bakın şöyle evinde gerçekten etkili bir takım. Evinde son üç maçını kazanmış. Paris Saint-Germain'i zaten anlatmaya gerek yok. Ama Paris Saint-Germain'in şöyle bir sıkıntısı var. Çok hücum yönelikli bir takım olduğu için bazen defansta arkada boşluklar verebiliyor. Çünkü takımın bekleri bile hücumsal yönlerde bekler. O yüzden arkada boşluklar verebiliyorlar. Ben bu mücadelede Paris'in yine böyle baskılı oynayan taraf olacağını düşünüyorum. İlerideki hani çok iyi hücum hattıyla gol bulacağını düşünüyorum ama çok hücumsal oynamasından dolayı ve Nice'in de Paris'e karşı hep böyle bir şansının tutmasından ötürü Nice'in de gol bulabileceğini düşünüyorum. Bu mücadele içinde benim tercihim bir elli bir orandan karşılıklı gol var şeklinde arkadaşlar. İki mücadelede karşılıklı gol var oynayacağım. Konyaspor Galatasaray karşılıklı gol var. Nice Paris Saint-Germain karşılıklı gol var şeklinde. Şimdi bir de kombinimi ben sizlere hemen şöyle bir e, kupon olarak göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle hemen kombinimizi oluşturalım. Futbol. Galata, Konyaspor Galatasaray karşılıklı gol var. bir yetmiş iki bir güzel bir oranı var. Oranlar sizi korkutmasın arkadaşlar. Geçen de bir üst kombini oluşturmuştuk. Oranlar yüksekti. Ama hani ben hiçbir zaman oranlara bakarak bir kombin çıkarmam. Tamamen analize bakarım. En son oranına bakarım. Oranı benim için çok bir şey e, ifade etmez. Daha çok beni ilgilendiren mücadelenin analizi ve istatistikleridir. Şöyle gelelim Nice Paris mücadelesine. Ona da karşılıklı gol var. Toplam böyle iki doksan üçe yakın bir oran bekliyorum ben kuponumuzda. bir altmış yedi bakalım şöyle kaç oldu oranımız. Evet iki seksen yedi tam beklediğimiz gibi bir oran. Şöyle kombinimizde oynayalım.
Evet arkadaşlar, kombinimizi oluşturduk. Umarım kazanırız. Umarım güzel bir hafta sonu geçiririz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.